Yani türetin güzel bir şeyler, fotoğraf atın bize.
Türetilir bir şeyler güzel. <laughs>
Paylaşın. Bizi de etiketleyin, görelim.
Merserize'den olur. Merserize yine bunun merserizesi var.
Merserize biz, ama bak bu çok iyi, bu yazın da iyi.
Var. Çıkıyor şimdi gene bunun.
Mercedes mi çıkıyor?
Evet.
O da güzel olur bak.
Tığla olabilir. Tığla.
Ama ben bununla, bu hafif böyle bir şey hiç batmıyor, yumuşacık. Çok beğendim bununla.
Bunu çok güzel düştü bu ipten.
Aa, bir şey oldu, üşüdünüz. Benim gibi, benim başım üşür mesela. <laughs> Buyurun.
Yok artık.
Yok artık diyor.
<laughs>
Yani ben bunu böyle de kullanırım. Yani bu var ya, çantada bulunsun bir şey. Onun için anneler gününde yapalım dedim Naz'a. Ve örülüp annelere hediye güzel böyle katlarsınız. Çok güzel paket fikrimiz var.
İp gibi katlanıyor. Evet.
Onu ama üstünü Derya'ya çizdireceğiz.
Evet.
Siz oradan belki şey yaparsınız. Rica edeceğiz. Ben de yaparım ya onu. Baka baka çizerim.
Yaparsınız. Siz yeteneklisiniz.
Evet, Derya da bu ara evde. Yani kendini çok güzel şeyler yapıyor.
Güzel işler yapıyor.
Hakikaten takip etmiyorsanız edin. Harika fikirler veriyor. Basit, kolay.
Derya Hanım, izleyicilerimiz size şey yazmışlar. Hıdırellez için yani herkes iyi dilekleriniz için teşekkür etmişler.
Ay, çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Hepimiz için. Yani bu süreçte dilekler, ben şahsi yaparım kendime de.
Yani herkese dilediğiniz için teşekkür etmiş onlar da.
Hani hakikaten şuraya çizdiğim şey aşı bulunsun, ilaç bulunsun, herkes bir huzura, iyi günlere kavuşsun. Bugün hepiniz yapabiliyorsanız tüm dünya için, ülkemiz için dua edin efendim. Belki öyle dileklerinize yazarsınız bunu. Evet, her gün böyle olsun diyor.
Evet, taçlı.
O zaman Erkan, afilli eteği bir göster. Belinden bağlamalı afilli etek. Hadi Erkan gidelim. Gidelim.
Değerli dostlarımız, evcil hayvanlarımızla ilgili tüm merak edilenler bu programda. Kedi ve köpekler koronavirüse yakalanır mı? Koronavirüs evcil hayvanlardan insanlara geçer mi? Minik dostlarımızın sağlığı için aşı takvimi nasıl olmalı? Veteriner hekim Hande Mutlu anlatıyor. Az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Evet, Hande Mutlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neredeyse Hıdırellez Mutlu diyecektim. Yanlış <laughs> kağıdı almışım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz?
Nasıl geçiyor korona günleri?
Öf, zorlu, stresli.
Zorlu, stresli.
Evet.
Stresli geçiyor ama gerçekten ona kendinizi teslim etmeyin.
Evet, var bunun bir şeyi, dediğin gibi stresi var ama hani kendimizi ona bırakmayalım.
Evet.
Başka şeylerle oyalanalım. O çok önemli bir şey hakikaten. Yoksa insan çok fena oluyor. Şimdi benim de papyonum var. Hande Mutlu veteriner hekim. Bugün burada olmanızı çok önemsiyorum. Ama çok önemsiyorum. Son günlerde kedilerini, köpeklerini tasmalarıyla sokaklara bırakan insanlar var. Hemen oradan gireyim konuya. Kedi ve köpeklerde koronavirüs var mı? Dan gireceğim Hande Hanım.
Şimdi kedi ve köpeklerde koronavirüs var. Ama sözünü ettiğimiz koronavirüs bugün pandemiye sebep olan, Covid-19'a sebep olan koronavirüs değil tabii ki de.
İkisi farklı farklı şeyler.
Evet, çünkü familyalar farklı.
Bakın.
Yani koronavirüs çok büyük bir aile. Yeryüzünde yaklaşık 500'den, evet maalesef 500'den fazla türü var.
İşte bunun ayırdığını yapamadık biz bunları yaparken. Evet.
Alfa, beta, gamma, delta diye sınıflandırılıyor. Dolayısıyla hayvanlarda bulunan familya ile şu anda insanlarda olan familya farklı bir kere. Onu önce de söylemek istiyorum. Kedilerdeki koronavirüs önce bir enterik forma sebep oluyor. Yani kedi korona enterik virüs hafif ishallerle seyreden bir virüs. Ama bunun tabii ki kedilerde %2 ila 10 oranındaki mutasyonu ölümcül oranı yüksek ve duymuşsunuzdur FIP dediğimiz bir hastalığa dönüşüyor.
Yani daha önce de bu olabiliyordu. Bu pandemi çıkmadan önce de.
Koronavirüs 1970'lerden beri var hayvanlarda.
Tamam. Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Bundan hayvanlarımızın rahatsızlandığı oldu ama biz bunu bu şekilde bilmiyorduk.
Tabii tabii yeni bir şey değil. Kesinlikle. Köpeklerde de yine hafif kanlı ishalle seyredebiliyor. Köpekler için aşımız var. Kedilerde henüz özellikle o mutasyona uğramış FIP dediğimiz formu için henüz bir aşı yok. Ama üstüne basa basa söylemek istiyorum. Bu virüs bize bulaşmıyor. Bizde herhangi bir hastalık yapmıyor. Ben uzun yıllardır bu mesleğin içindeyim ve koronavirüsü ilk defa görmüyoruz hayvanlarda. Dolayısıyla özellikle kedi köpek sahipleri lütfen